Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, bu programımızı, Şifâ-i Şerîf Okumaları programımızı bu defa farklı bir mekandan sizlere arz ediyoruz. Bu mekan Peygamber Mescidi sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mescidi. Gerçekten de böyle bir mekanda yine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle ilgili bir bölümü okumak inşallah ayrı bir berekettir diye düşünüyorum. Bugünkü okumamızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmenin ahkamı ile ilgili bölümün devamını okuyoruz. Kādî İyâz rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki, duanın kabul edilmesinin şartları. İlk devir sufilerinden İbn Ata şöyle demiştir. Duanın üzerinde oturacağı temelleri vardır. Kuş gibi kanatları vardır. Onu hedefe çabucak ulaştıracak sebepleri ve süratle kabul edileceği vakitler vardır. Eğer dua temellerinin üzerine oturursa güçlü olur. Kanatlarını takınırsa göğe doğru yükselir. Dua zamanında ve yerinde yapılırsa kabul edilir. Kendisini hedefine ulaştıracak sebeplere sahip olursa da başarıya ulaşır. Cenab-ı Hak tabi aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, gerçekten de bu esaslar üzerinde, bu sebepler üzerinde güzel dualar yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Duanın temelleri, dua edenin kalbinin huzur duyması, o sırada duygulu ve hassas olması, Allah'a boyun eğmesi, kendini önemsememesidir. Dua eden kimsenin Allah'tan korkup sesini yükseltmemesi, kalbini sadece Allah'a bağlaması ve başkalarından bir şey beklememesidir. Tabi aziz dinleyenlerim, dua ile ilgili tabi çok daha farklı hem nebevi beyanlar ve Kur'an işaretleri var. Ve dua rabbeküm tedarruan ve hife bir ayeti kerimede Rabbinize böyle büyük bir tazarru, bir mahviyet, bir aciziyet içerisinde gizli bir sesle dua edin buyuruyor.
Tabi belki de insan bir heyecan eseri olarak sesini de yükseltebilir ama duada makbul olan kalbin duasıdır. Kalbin konuşmasıdır. Kalp ne kadar güzel konuşursa, kalp neleri hissederse elbette ki gök semaya yükselecek de odur diye belki küçük bir izah da gerekiyor. Evet, Kādî İyâz Hazretleri duanın temelleri vardır demişti. Duanın kanatları var demişti. Duanın süratle kabul edeceği vakitler demişti. Bir de duayı hedefine çabucak ulaştıracak sebepler diye 4 bölüm söylemişti. İkinci bölümse duanın kanatlarıydı. Sözünde ve özünde doğru ve dürüst olmaktır. Üçüncüsü, duanın süratle kabul edeceği vakitlerse seher vakitleridir. Allah Teala cenneti kazanan takva sahiplerinin özelliklerini sayarken ve bil esharhum yestağfirun tetecafa cunubuhum anil medaci'i yed'una rabbehum havfen ve tama'an ve mimma razaknahum yunfikun ayeti de var. Bir de yine onlar geceleri çok az uyurlardı. Seher vakitlerinde de Allah'tan af dilerlerdi şeklinde ayeti kerimeler var. Peygamber Efendimiz de seher vakitlerinde dua ve niyazda bulunmanın önemini şöyle anlatmaktadır. Her gece, gecenin son üçte birinde Yüce Rabbimiz dünya semasına inerek şöyle buyurur. Hani bana dua eden yok mu? Onun duasını kabul edeyim. Benden bir dilekte bulunan yok mu? Onun dileğini yerine getireyim. Benden bağışlanma dileyen yok mu? Onu affedeyim. Dolayısıyla da insan duanın hem temellerine, hem kanatlarına, hem de süratle kabul edeceği vakitlere dikkat ederse duanın da inşallah müstecap olması da umulmaktadır. Kadı İyaz, Cenab-ı Hakk'ın dünya semasına inmesini, onun lütfunun, nimetlerinin ve cömertliğinin inmesi olarak da açıklamışlardır. Ve son olarak duayı hedefine çabucak ulaştıracak sebeplerse Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirmektedir. Hangi dua ki sonunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir salatü selamla bitiyorsa, umulur ki o dua Cenab-ı Hakk'ın dergahına daha çabuk ulaşacaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Ve duayı Allah'a yükselten güç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. İki salatü selam arasında yapılan dua reddolunmaz. O zaman demek ki duaya bir hamd ile sonra hemen salatü selamla başlamalı ve dualarımızı yaptıktan sonra da yine sallallahu teala aleyhi ve sellem şeklinde duamızı tamamlamalıyız inşallah. İlk zahitlerden Ebu Süleyman Eddarani şöyle demiştir. Allah Teala'dan bir dilekte bulunacağın zaman duaya Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirerek başla. Ardından istediğin duayı yap. Daha sonra duanı yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam ile bitir. Cenab-ı Hak o iki salatu selamı da kabul eder. Yüce Allah iki salatu selam arasında yapılan duayı reddetmeyecek kadar cömerttir. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Yapılan duaların semaya çıkması engellenir. Ancak ardından bana salatü selam edilince dua da semaya doğru yükselir. Tabi Kādî İyâz rahmetullahi aleyh bütün bu bahisleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam getirmenin hükümleri, adabı, erkanı bahsinde zikrediyor ki gerçekten bu bizler için çok önemli bir hatırlatmadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle kurabileceğimiz o kalbi ve lisani bağ ancak salatu selamlarla mümkündür. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tabi'in neslinden Haneş İbni Abdillah'ın Resul-i Ekrem'in amcazadesi İbn Abbas'tan rivayet ettiğine göre İbn Abbas, Ya Rabbi duamı kabul et diye duasını bitirdikten sonra Peygamberimize tekrar salatu selam getirerek şöyle derdi. Allah'ım bütün insanlara yaptığın salattan daha değerlisini kulun, peygamberin ve Resulün Muhammed'e yapmanı da senden niyaz ederim. Amin. Peki ne zaman salatu selam getirilir? Bir kimsenin şu durumlarda da Resul-i Ekrem'e salatu selam getirmesi gerekir.
Resulullah'ın adı anılınca, yani Muhammed denildiği anda veya Resulullah denildiği anda hemen ona salatü selam getirmek gerekir ki o kalbi bağ hemen kurulmuş olsun. Bir başkasının onu andığını duyunca veya hadisinin okunduğunu duyunca, bazı nüshalarda adını yazınca, dolayısıyla da kitap yazarken de müelliflerimiz bu edebe çok dikkat ederler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi hemen oraya yazarlar. Tabii günümüzde belki kısaltma olarak daha farklı harflerle kısaca yazılıyor ama Allah dostları, bazı büyüklerimiz her defasında bu böyle geçilmesin diye de açık bir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diye de yazıyorlar. Bizler de bu adaba dikkat etmeye çalışıyoruz. Evet, sayfada biraz yer tutuyor belki bu kelime ama okuyanlar için de okumadan geçilmemiş oluyor. Okumadan geçilmemiş oluyor. Yani salavat-ı şerifenin açık bir şekilde yazılınca okuyan muhakkak onu okuyor. Ama bazen S, A, V şeklinde yazıldığında okumadan da geçilmiş olabiliyor. O bakımdan S, A, V şeklinde de yazılmış olsa okuyan muhakkak her defasında o salavatı okursa Allah Resulü ile daha fazla bir bağ kurmuş da olur biiznillah. Diğer taraftan yine ne zaman salatü selam getirilir? Ezan okununca. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Evet, çok meşhur bir hadis-i şeriftir bu kıymetli dinleyenlerim. Ragime enfu raculin zukirtu indehu felem yusalli aleyye. Yanında adım anıldığı halde bana salatü selam getirmeyen kimse perişan olsun. İnsanların en cimrisi de Allah Resulü'nden bir salatü selamı esirgeyendir. Allah Teala ona salat ediyor, melekler ona dua ediyor. Ama bizim ona salat getirmeye ihtiyacımız var. Salatü selam getirerek onunla kalbi bağı kurmaya ihtiyacımız var. Peki ne zaman salatü selam getirilmez? Maliki fakihi İbn Hibban hayvan keserken Resul-i Ekrem'in adını anmanın mekruh olduğunu söylemiştir. Peki hayvan keserken ne yapacağız? O da sadece Bismillahi Allahu Ekber diyerek tekbir getireceğiz.
Hayvan keserken Resul-i Ekrem'in adını anmanın mekruh görülmesinin sebebi şudur. Bir hayvanın etinin yenilebilmesi için onun sadece Allah'ın adıyla kesilmesi gerekir. O sırada Peygamber Aleyhisselam'ın adının anılması, acaba bu hayvan aynı zamanda Resulullah'ın adıyla mı kesildi diye bir şüphenin doğmasına yol açabileceği için mekruh görülmüştür. Demek ki tevhid bahsi ne kadar önemli aziz dinleyenlerim, aziz izleyenlerimiz. Bu da çok ince bir konu yani. Çünkü kurban özellikle sadece ve sadece Allah'ın adıyla kesilir. Burada da tabii zaman zaman şöyle bir uygulama olabiliyor. İnsanlar yani hayvanı keserken böyle uzun müddet tekrar tekrar tekbirler getirmek gibi bir adet edinmişler. O sırada da hayvan can çekişmek durumunda kalabiliyor. Onun için önemli olan Bismillahi Allahu Ekber diyerek hemen bir an evvel bu hayvan kesme işini yapabilmektir. Maliki fakihi Sahnun da bir şeye hayret edildiği zaman Resul-i Ekrem'e salatu selam getirmenin mekruh olduğunu söylemiş. Resulullah'a sadece Allah'ın rızasını elde etmek ve sevap kazanmak için salatu selam getirilir demişlerdir. Mısırlı hadis hafızı Maliki fakihi Asbağ İbnül Fereç, İmam Malik'in talebelerinden İbnül Kasım'ın şöyle dediğini nakletmişlerdir. İki yerde sadece Allah'ın adı anılır, başkasının adı anılmaz. Biri hayvan keserken, diğeri de aksırdıktan sonra. Bu iki yerde Allah adını andıktan sonra Muhammed Resulullah denmez. Evet. Şayet bir kimse bu iki yerde Allah'ın adını andıktan sonra sallallahu ala Muhammed derse, Resulullah'ın adını Allah'ın adıyla birlikte anmış sayılmayacağı için kesilen hayvanın eti haram olmaz. Mısırlı Maliki fakihi Eşbeh bu görüşte olup hayvan keserken ve aksırdıktan sonra Resul-i Ekrem'e salatü selam getirmenin sünnet olmadığını söylemiştir. Dolayısıyla bir hayvan keserken Bismillahi Allahu Ekber deriz ve biter iş. Bir de aksırdığımızda Elhamdülillah deriz, yine orada biter. Daha sonra ayrıca sevap kazanmak ümidiyle Resulullah Efendimizle bağ kurmak ümidiyle istediğimiz kadar salavat-ı şerife okuyabiliriz.
Ancak tabi farklı bir görüş de var. O görüşte İmam Şafii'nin görüşü. İmam Şafii ise bu iki yerde salâtü selâm getirmekte bir sakınca görmediği, hatta buna makbul bir davranış kabul ettiği belirtilmektedir. Yani o iş bittikten sonra belki tekrar bir salat selam okursak bu da makbul bir davranıştır diye de Şafii'den de böyle bir görüş var. Mescide girerken salatu selam getirilmeli. Yine Kadı İyaz'ın ana başlıklarından birisi bu. Mescide girerken salatu selam getirmeli. Resul-i Ekrem'e salatu selam getirilmesi gereken yerlerden biri de mescide girileceği zamandır. Bakın bizler bunu belki çok zaman bir millet olarak Resulullah Efendimiz'le çok farklı muhabbet tezahürlerimiz var ama mescide girerken salatü selam getirme alışkanlığımız çok oluşmamış bizim. Demek ki Kādî İyâz bu konuyu da özel bir başlık olarak almışlar. Maliki fakihi Ebu İshak İbni Şaban'a göre mescide giren kimsenin Peygamber Efendimiz'e ve ehli beytine salatu selam getirip rahmet niyaz etmesi, bereket dileyip selam eylemesi ve şöyle demesi gerekir. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvâbe rahmetik. Allah'ım günahlarımı bağışla, bana rahmet kapılarını aç. Mescitten çıkarken de şöyle demelidir. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvâbe fadlik. Girerken ebvâbe rahmetik, rahmet kapıları, çıkarken de ebvâbe fadlik, fazilet kapıları, lütuf kapıları. Allah'ım günahlarımı bağışla, lütuf kapılarını bana aç. Lütuf kapılarını bana aç ifadesiyle özellikle rızık kastedilmektedir. Cuma namazı kılındıktan sonra ne yapılacağını belirten şu ayet de bunu göstermektedir. Ve izâ kudiyetis salatu fenteşirû fil ard vebtegû min fadlillah. Namaz kılındığında ise yeryüzüne dağılıp Allah'ın lütfundan rızkınızı arayın. Tabi'in fakihlerinden Amr İbni Dinar da evlere girdiğinizde Allah'ın katından hoş ve bereketli bir sağlık ve esenlik dileğiyle birbirinize mutlaka selam verin ayetini açıklarken şöyle demiştir. Eve girdiğinizde şayet evde kimse yoksa şöyle deyiniz. Esselamu alen nebiyyi ve rahmetullahi ve berekatuh.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Esselamu ala ehlil beyt ve rahmetullah ve berekatuh. Eve girdiğimizde böyle bir salat. Ama bizler genelde şu salatı hep biliriz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diye boş bir eve girdiğimizde böyle selamlarız. Ancak tabi'in fakihlerinden o büyük zat şöyle diyor. Eve girdiğinizde şöyle başlayın o zaman. Esselamu alen nebiyyi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Yani o bizim her zaman muhtad olarak söylediğimiz o selama Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam vererek başlamak daha faziletli bir davranış. Yani evimize girerken Peygamber'e selamla girmek, sonra hiç kimse yoksa bile yine orada Allah'ın salih kullarına bir selam olsun diye, yani evimize daha dikkatli ve daha uyanık olarak girmek de bizi daha şuurlu bir Müslüman haline getirecektir. Evet, bu duaların anlamı şudur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Allah'ın selamı bizim ve Cenab-ı Hakk'ın salih kullarının üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi bu ev halkının üzerine olsun. Yani Allah Resulü bizlere ne kadar böyle güzellikler öğretmişler ki gerçekten yani evimizde ayrı bir huzurun, iş yerimizde ayrı bir huzurun, sokaklarımızda ayrı bir huzurun olması Allah Resulü ile olan hem kalbi hem lisani hem de hali beraberliğimizle mümkündür diye düşünmek gerekir. Peygamber Efendimiz hizmetkarı Enes İbni Malik'e şöyle demiştir. Enes, evine girdiğin zaman ev halkından karşılaştıklarına selam ver. Böylece evinin hayır ve bereketi artar. Yani evimize girdiğimiz zaman değerli kardeşlerim, evimizde kim varsa önce ona selam vermek. Ailemiz mutfaktaysa mutfağın kapısını açıp ona selam vermek. Çocuğumuz ders çalışıyorsa gidip başını okşayıp bir selam vermek bize Resulullah Efendimizin öğrettiği bir edep. Çünkü burada Hazreti Enes bildiğimiz gibi 10 yaşında Resulullah Efendimiz'e hizmet eden bir çocuk. Ona Peygamberimiz böyle söylüyor. Evine girdiğin zaman ev halkına bir selam ver diye.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma bu ayette geçen evler kelimesiyle mescitlerin kastedildiğini söylemiştir. Yukarıda mescide girerken salatu selam getirilmeli bahsinde delili de bu olmuş oluyor. Mescitler de Allah'ın evler sayıldığı için onlar da mescide girdiğinde de Abdullah İbni Abbas'ın rivayeti bu. Evler kelimesinden mescitleri anlamış oluyor. Tabi'in muhaddis ve fakihlerinden İbrahim en-Nehai de şöyle demiştir. Mescide girdiğinde orada kimse yoksa Esselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem diye selam ver. Eve girdiğinde orada kimse yoksa Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyerek selam ver. Tabi'in alimlerinden Alkame bin Kays da şöyle demiştir. Ben mescide girdiğimde şöyle derim. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh sallallahu ve melaiketuhu ala Muhammed. Tabi Cenab-ı Hak farklı kullarına çok farklı ilhamlarda bulunuyor. Bu ilhamlar hep sünnet-i seniye çerçevesinde oldukça da gerçekten makbul ilhamlardır. Ki burada Alkame bin Kays tabi'in alimlerinden, yani sahabeyi gören alimlerden bir zat bu. Anlamı şöyle bunun. Ey peygamber! Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Allah ve melekleri de Muhammed'e salat etsin. Yine tabi'in alimlerinden Kâbül Ahbar da mescide girerken ve çıkarken Alkame bin Kays gibi Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh diye Peygamber Efendimiz'e selam verdiğini söylemiş. Fakat ona salavat getirdiğinden söz etmemiştir. Yani sadece selam vermiş oluyor. Maliki fakihi Ebu İshak İbni Şaban biraz yukarıda geçtiği üzere mescide giren kimsenin Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine salat edip rahmet niyaz etmesi, bereket dileyip selam eylemesi gerekir derken Peygamber Efendimiz'in kızı Hazreti Fatıma'nın rivayet ettiği bir hadise dayanmıştır. Bu hadise göre Resul-i Ekrem Efendimiz mescide girerken sallallahu ala Muhammedin ve sellem dedikten sonra Allahümme mağfirli zunubi veftah li ebvabe rahmetik derdi. Evet, Hazreti Fatıma annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi kendisinin mescide girdiğinde sallallahu ala Muhammed diyerek salat ettiğini de söylemiş oluyor böylece.
İbn-i Mace'nin Es-Süneni ve Ahmed İbni Hanbel'in El-Müsned'indeki rivayete göre Peygamber Efendimiz mescide girerken Bismillah ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvâbe rahmetik derdi. Mescitten çıkarken de Bismillah ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvâbe fadlik. Az önce de geçti değerli dinleyenlerimiz bu bölüm. Hakikaten insan alışırsa buna Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvâbe rahmetik Türkçesinde söyleyebiliriz. Ya Rabbi benim hatalarımı bağışla, bana rahmet kapılarını aç. Mescitten çıkarken de Ya Rabbi beni bağışla, bana fazilet ve lütuf kapılarını aç diyerek girerken rahmetik, çıkarken fadlek. Yani girerken rahmet dileyeceğiz, mescitten çıkarken de Cenab-ı Hak'tan lütuf ve kerem niyazında bulunmuş olacağız İnşallahu Teala. Hazreti Fatıma'nın rivayet edilen bu duanın bir benzerini tabi'in muhaddislerinden Ebu Bekir İbni Amr İbni Hazim de nakletmiş ve duada selam ve rahmet ifadelerinin bulunduğunu söylemiştir. Sözleri arasında bazı farklılıklar bulunan bu hadisi biz bu kısmın sonunda da zikretmiş olacağız. Resul-i Ekrem'e salatü selam getirilmesi gereken yerlerden bir diğeri de cenaze namazıdır ki cenaze namazlarını bildiğimiz gibi Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya diye kılıyoruz zaten. Demek ki Allah için namaza durmuş oluyoruz. Her cenazeyi de Peygamberimize bir salatü selamla uğurlamış oluyoruz. Bu da gerçekten İslam'ın insana verdiği değer. Dünyaya geldiği zaman insan yıkanıyor, ediyor, ismi konuşuyor. Dünyadan giderken de dört tekbirle bir salavat-ı şerife ile uğurlanmış oluyor. Medineli tabi'in alimlerinin önde gelenlerinden olan Ebu Ümame el-Ensari cenaze namazında salatü selam getirmenin de sünnet olduğunu söylemiştir. Aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizi böyle bir Mescid-i Nebevi'den, Peygamber Mescidinden okumuş olduk. Bütün dinleyenlerimize, bizi izleyen kardeşlerimize de bu Peygamber Mescidinden selam ve dualar ediyoruz. Ve bu sohbetimizi yine bir salatu selamla bitirmiş olalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve takdî lena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'led derecat ve tübelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyil melih sahibil makamil ala vel lisanil fasih ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.